Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ege de var. Nasılsın Ege?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Şimdi hep beraber Minecraft'ımızı giriyoruz.
Abi hadi gir artık dünyaya.
Şimdi biz biraz daha acemi olduğumuz için Minecraft'ta envanteri koruyu açtım.
Bizim şey dünyaya geçelim.
Hayır. Yeni dünya.
Abi onda çok kasılmıştık ya.
Evet, bizim bir tane dünyamız var. Olmazsa onu da gösteririm sonradan.
Güzel bir dünya. Arkadaşlar onu oynamamızı istiyorsanız bayağı like atın. Çok like.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben uzun zamandır video atmamamın sebebi adam gibi bir ekran kaydedici bulamadım. Bayağı araştırma yaptıktan sonra bu inanılmaz ekran kaydediciyi buldum. Şu anda da kaydediyor olması lazım. Aynen öyle kaydediyor. Ben daha önce de ekran kaydedici açtım. Çekmeye çalıştım. Ama ne hikmetse her çektiğimde videolar galeriye bile gitmiyordu ya da kısa kalıyordu. Şimdi Ege de gelsin, onu bekleyelim.
Çok hızlı oyun yapalım.
Bazen hafiften kasabilir.
Beyler benim ekran mavi olunca zaten iflas ediyorum artık. Hani bir iptal diyeceğim.
Şu kılıfı çıkartalım, tamam. Bak, videoyu izliyorsan bir abone ol. Çok zor değil. Hadi bir abone ol. Bir de like at.
Bak sen beni yine banlamışsın. Abi bak böyle olmuyor ha.
Yok.
Sen beni banlayıp duruyorsun ama.
Banlamadım. Banlasam çağırır mıyım? Ege'de video çekeceğim zaman böyle oluyor zaten. Hep banlıyor falan.
Ha.
Sunucu daha yeni yerleşiyor. Bak katıldın oyuna. Ben ağaç kazıyorum.
Tam sana açtım. Ben de böyle bir şeyler keşfettim.
Sen yemek topla. Ya keşfetme.
Tilkiden ne çıkar?
Hiçbir şey. Çok yaşa. Sağlıklı yaşa anne.
Abi böyle bir şey buldum.
Çok yaşa.
Çok değişik bir yapı. Abi kim neden böyle bir şey yapar ki?
Ya odun kaz ya da yemek topla Ege, tamam mı?
Minecraft'ın beyni yok.
Her yerde sinek var. Oh be, sizinle artık rahat rahat görüşebileceğim.
Hayır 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 hayır.
Yaz tatilinin rahatlığıyla hep beraber bir yaz boyunca takılacağız.
Abi bir yerde kaldım. Issız bir yerde.
Çıkamaz mısın?
Çıkmamı nasıl bekliyorsun?
Şu anda 80 odun falan oldu.
Son sürümden bir önceki sürüm, çünkü son sürümü bulamadım, indiremedim. Onun için. Bu arada oyunu mobilden oynuyorum. O yüzden T-Launcher'dan falan indiremedim. T-Launcher'ın mobili bilgisayardakinden daha farklı işliyor. T-Launcher mobili mod indirmek için. Bilgisayardaki ise direkt Minecraft'ı indirmek için. O yüzden mobilden oynuyorum.
Kılıç yapacağım. Abi bak yapacağım şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Önce bir tane ağaç dolusu bir şey toplayacağım. Bir ağaç dolusu.
99'dan fazla şey yapabiliyorum.
Hani ondan büyük ya, bir de arkada hayvan kadar.
Şunu şöyle şuraya koyalım. Bakalım kaç odunumuz olacak. 2 stack olmuştur bence. Yok. 2 stack olmamış. Bir tane crafting table yapalım. Tamam. Ege şimdi gel.
Tamam.
Düzgün bir arazi bulmalıyız. Arazi değil, arazi bulmalıyız. Ama bu biyomdan çıkalım bu arada.
Abi,
Bu da, öbür açtığımız dünyada da bu biyomdaydık.
abi.
Çok kötüydü.
Hayır bu arada öbür biyom bayağı güzeldi bence.
Boğulmuş.
Abi sen çıldırdın mı? Siyah koyun. Öbür.
Bulduğun tüm koyunları bul. Kes daha doğrusu. Bulduğun tüm koyunları bul.
Bulduğum tüm koyunları bulacağım abi kesinlikle. Hayır.
Bu arada şu anda bende toplamda kaç tane var biliyor musunuz? 108 tane odunum var. Teknoloji.
Teknoloji.
I am Einstein. Görüyor musun? Ben bir saniyede hesapladım. No. 3 etim oldu. Artık acık.
Abi yan yana geldik istemeden.
Yo, istemeden falan değil.
<gasps> Siyah koyun abi, ben bayağı ballıyım ya.
Vur, kaçmasın.
Siyah koyun bulduğun anda şey. İki tane siyah koyun yünüm var.
Ben bir tane de ben kestim.
Güzel bir yatak yapabiliyoruz ama iki yatak.
<gasps> Jordan oyunu. Oo, Bedrock'takiler çok iyi vuruyor. Jordan oyunu.
Ne kadar sen ya? Kaç burada girmiş.
Hey tavuk, baksana.
Abi
Bak dedim baktı ama kaçtı. Gel buraya. Kaçmayacaktın.
Siyahi koyun arıyorum.
Ne diyorsun oğlum? Telif yiyeceğim senin yüzünden.
Ne yapayım, siyah renkli değil mi o koyunu?
Siyah koyun diyebilirsin. Peki ben kaldım burada. Ben garibanım. Bu arada daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız gelmesi için değil.
Biyom değiştirdim abi.
Siz istiyorsanız like atıp abone olun.
Abi bu sefer evi ağacın üstüne yapalım.
10 ya 10-15 like. Hayır.
Neden?
Hayır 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 hayır.
Neden? Neden?
Oh.
Neden?
Sence?
Ne olacak? Creeper evimizi daha kolay patlatır. O Creeper sesinden sonra
Tamam, ağacı yapalım ama ne olacağını ben karışmam.
ne olacak ki?
Ben bilmem. Neyse.
Abi en fazla ne olabilir? O sırada gece. Abi yardım.
Şimdi uzun ve üstü geniş bir ağaç bulmalıyız. Aslında bu ağaç güzel ama üstü geniş olmasa bile
<gasps> Domuz. Oha, burada çok domuz var. Neyse. Umurumda.
domuz olamaz mı?
Abi gene biyom değiştirdim. Bak gene. <gasps> Abi.
Ne oldu?
Arılar geliyor. Abi.
Ne abi abi?
Zehirlendim.
Niye arılara vurur ki insan?
Vurmadım. Bak kovanlarını öldürdüm. Neyse. Gelmedi mi?
Ne arıyordun ki?
Ağaç kovanlarını kestim.
Neden öyle bir şey yaptın?
Çünkü orada boş boş duruyordu. Ve arı yoktu ben de.
Cani. Arı yokmuş gördük, zehirlendin.
Ya görmedim işte arıyı ya. Ya bu kadar mı? İnsan anlamaz mı?
Bu arada şu anda MyVista Smart sitesi olarak MyVista Smart, daha doğrusu MyVista 1 FK olarak şu anda Siteler Ligi'nde 2. ligdeyiz. Eğer siz de Siteler Ligi'ndeyseniz yorumlara ben bu sitenin bu takımın ben bu sitenin değil site takımım bu ligde falan diyebilirsiniz.
Abi iki tane beyaz koyun buldum arda arda.
Tamam, ne güzel. Sen siyahta yatarsın, ben beyazda yatarım. Ya da tam tersi de olabilir.
Nereye kaçtı?
Hala kayıttadır.
Güzel. Çok güzel.
Hala kayıtta ve 9 dakika olmuş. Gayet güzel. Ben çok beğendim bu uygulamayı. Adamsın Google Asistan.
Ama hangi Google Asistan'a başvurdu?
Ne?
İnek sen ne
Efsane kilobola sultanları.
Oo güzel et. İnek senin etine ihtiyacım var biliyorsun değil mi? Aa! İnek benim asla
Bu arada taş da toplamamız lazım.
o işi bana bırak.
O işi bana bırak tedirgin.
Ne?
O işi bana... Bence ağacı değil de dağ yapalım evi.
Abi!
Ne?
Görebiliyorum seni.
Bence dağ yapalım.
Ama dağdaki ağacı. Efsanevi yüksekliğe. Abi bak bir tane ağaç belirledim dağının üstünde var ya hayvan kadar. Abi sen bu yaratıkları nereden buluyorsun?
Şimdi bakın bu benim köylü kostümüm. Ama size şimdi efsanevi bir kostüm göstereyim. Eyvah. Evet, işte bu adamım. Ege sen benim kostümümü görüyor musun?
Ya hayır ya bak gene ses ya.
Gözüküyor mu sende?
Evet.
Bende sadece sende Steve gözüküyor.
Ya abi bak fena pataklarım. Tekstil mi gözük?
Ege sen ağaçları mı kırıyorsun?
Yok.
Ağaçlar neden kırık kırık? Herobrine mi var dünyada?
No. Gerçekten ağaçlar kırık kırık.
I love you so
O sırada biyomumuz kırık ağaç biyomudur. Öyle bir biyom yok. Ve biz yarattık.
Not öyle bir biyom yoktur. Ege uydurma operasyonu. Beyaz koyun.
Aha burada.
Ege bu arada bu gece hayatta kalabilirsek çok şanslıyız demektir.
Abi zaten iki tane yatak yapabiliyoruz değil mi?
Sende iki tane beyaz yün var mı?
Ne?
Sende iki tane beyaz yün var mı? Ya bak ara sıra takılıyor.
Ne zannettin?
Üzgünüm.
Güzel.
Bu sefer Kurban Bayramı'ndayız.
Güzel.
Ama bunu yapmak zorundayım.
Abi sen bayağı ağaçlar değilsin de odun yani.
Aa, Creeper, Creeper kaç. Creeper sesi duydum. Creeper'ın benden korkması lazım. Kostümüm çok korkutucu.
Yo, onlar için hiçbir şey. Onların bence. <gasps> Abi burası çok tehlikeli. Aa gerçekten aşağıda creeper var. Balıma tüküreyim. Ama bayağı yüksekteki. Yani aşağıdaki şu. Hayır. Hayır hayır hayır.
Ege yukarı çık.
Yukarıdayım zaten.
Ha, basamaklarla yapalım evi, dur. O blokları kır, basamakla yap.
Abi kıramam. Tek bir tanesini kırarım.
Ya basamakla yap. Oo!
Ne yapıyorsun?